Aga, şu benzinlikte Dunkin' Donuts birleşmiş. Şurası benzinlik, şurası Dunkin' Donuts oluyor. Donutlar falan var, çalışıyorlar. Bir benim varım, orada çalışıyor kız. Bir de şu var. Bir de boş yani. Genelde benzini falan doldurup gidiyor millet burada. Aga, bir de burası kalabalık oluyor ya. Dunkin'ı bile pahalı ya. 1 dolarlık donut 2 dolar amına koyayım. Bir de iki tanesi 4.75, iki tanesi 5 dolar. Hani bunlar ufacık şeyler. Şuradaki karı bana bakıyor. Sen ne bakıyorsun aman? E, Türkçe konuşamaz mıyım? Su bile pahalı aga. İki tanesi 3,5. Yuh. Monster 4 5 dolar lan. Ay nikah ya. İki tanesi 5 dolar. Yuh aman. Abur cubur filan da var. Ama bunlar yine çok pahalı. 1 dolarlık şey 2.79. 3 katına satıyor her şey. Burada her şey 3 katına ya. Eleman filan. Kendisi uyuşturucu bağımlı filan. <laughs> Burada öyle çalışanlar öyle. Ya ben şahsen buraya sadece benzin doldurmaya gelirim, o kadar ya. Zaten de öyle yaptım ben de. Yes sir. Şu an McDonald's'tayım ama senin için yerim.